Onların haklarını hatırlamak ve hatırlatmak. Çünkü her çocuk sevgiyle büyümeyi, eğitimle güçlenmeyi, güvenle yaşamayı ve koşulsuzca desteklenmeyi hak eder.
Medical Point Gaziantep Hastanesi, 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü kapsamında Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nde anlamlı bir etkinlik düzenledi. Programda çocuklar için çeşitli atölyeler yapıldı. Hem eğlenceli aktiviteler gerçekleştirildi hem de çocuklara hakları konusunda farkındalık kazandırıldı.
Güçlü bir çocuk haklarında. Bu konuda emeği geçen tüm
Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Esra Kilim, her çocuğun güvenli, sevgi dolu bir ortamda büyüme hakkına sahip olduğunu belirterek, sağlık hizmetlerine erişimin bir lütuf değil, temel bir hak olduğunu söyledi.
Bugün buraya 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü için birleşmiş bulunuyoruz. Çocuk hakları dediğimiz şey aslında her çocuğun güven, sevgi ve saygı dolu bir ortamda büyümesini sağlamamız demek oluyor. Bu hak bütün dünya çocukları için geçerli aslında. Yani dil, din, ırk fark etmeksizin bütün çocuklara sağlamamız gereken bir durum. Bir çocuk sağlık hizmetine ulaşabilmeli, hem hastayken hem sağlıklı dönemde takipleri yapılabilmeli, gerektiğinde aşıları yapılabilmeli ve güvenli bir aile ortamında büyümesi sağlanmalıdır. Eğitim, oyun, sevgi, beslenme bunların hepsi birer haktır, lütuf değildir. Biz çocuk hekimleri olarak her çocuğun sağlığı, güvenliği ve mutluluğu için buradayız. Ama en büyük sorumluluk ailelerimizle beraber güven, sevgi, huzur dolu bir ortamda çocukların büyümesini sağlamak ve fiziksel veya duygusal ihtiyaçlarını fark edip gerekli ve yeterli anlamda destek ve tedavisine yardımcı olabilmemizdir.
Uzman Doktor Öznur Kademli ise çocukların dili, dini veya ekonomik durumu fark etmeksizin korunma ve iyi bir geleceğe sahip olma hakkına dikkat çekti.
Bugün burada geleceğimizin mimarı olan çocuklar için toplanmış bulunmaktayız. 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü aslında sadece bir kutlama değil, biz yetişkinlerin sorumluluğunu fark etmesi için bir farkındalık olmalı. Bir çocuk dili, dini, ırkı, ekonomik düzeyi ne olursa olsun yaşama, korunma, güzel bir gelecek hakkına sahiptir.